İmam Sadık Resulullah'tan naklediyor. Resulullah ferman etti ki Mehdi çıktığında yeryüzünün her bir bölgesine talebelerini gönderir. Ve talebesine şöyle der: sorumluluğun avucunun içindedir. Yani alacağın bilgi avucunun içindedir. Eğer anlayamadığın bir şeyle karşılaşırsan avucun içine bak, onu göreceksin ve ona göre amel et diyor. Nedir? Cep telefonu. Bak dünyanın her tarafına gönderir diyor. Evet, dünyanın her tarafına gönderir diyor. Sonra senin için gerekli olan bilgi avucun içinde olacak. Oraya bak göreceksin der diyor. Ve onlar da görür ve ona göre hareket ederler diyor.